Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz. Gördüğünüz üzere 15 dolarlık düşük bir bakiyemiz var. Bugün sizlerle birlikte katlamaya güzel yatırım almayı deneyeceğiz. Eğer sizler de ve benimle birlikte oynayıp katlamak isterseniz eğer bu üstteki promosyon kodu kısmına tıklayıp NEKEC yazıp uygula derseniz %10 ekstra bonus ve 70 cent bedava bakiye alırsınız. Aynı işlemi buradaki promosyon kodu kısmına da yapabilirsiniz. Burada NEKEC yazıp uygula dedikten sonra 10 atarsanız 1 dolar, 50 yani 50 atarsanız 5 dolar, 100 atarsanız 10 dolar, 1000 atarsanız 100 dolar gibi ne atarsanız %10'lu ve 70 cent bedava bakiye anında alabiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi kartından kriptosuna, hediye kartına, skinine, papara, payfix tüm ödeme yöntemleri geçerli. Sizler de oynayıp katlamak isterseniz ekstra bonus almak için NEKEC kodunu uygula demeyi unutmayın hocam. Ayrıca burada benim başlatmış olduğum 200 dolar değerinde bir bıçak çekilişim var. Gördüğünüz üzere 72 tane katılımcımız var şu anda. Tek yapmanız gereken videonun açıklamasındaki linkten gelip eğer 4 dolar veya üzerinde bir yükleme yapacaksan buradaki kodla yapman hem %10 bonus alıyorsun hem yine paran sana kalıyor. Sadece buna katılmaya hak kazanıyorsun. Bir de buraya gir çık yapman yeterli. Twitter'da paylaşlar. Buna gir çık yapsan da sayıyor. Paylaşmana gerek yok dediğim gibi. Yani bu kodla 4 veya üzerinde bir yükleme yaparsan hem %10 bonus alıyorsun hem de gir çık yapınca katılmış oluyorsun. 200 dolar değerinde Shadow Jaggers veriyoruz bir tane. 72 tane kullanıcımız var gördüğünüz gibi. Daha da 11 günümüz var. Aynen 11 günümüz var. Sizler de katılıp şansınızı denemek isterseniz hocam videonun açıklamasında linki mevcut. Videonun açıklamasındaki linkten gelip katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Şimdi hazırsanız videoya geçelim hocam. Hocam buradan hemen bir gelelim. Yani düşük bakiyeyle biz her zaman ne yapıyoruz? Case battle'sız olmuyor. Yani bundan açacaksın 2 2'den kaç tane açabileceksin anasını satayım. 2 2'den açsan açsan 7 tane açarsın. Ya gelmezse zor oluyor ama battle'da gelirse güzel ödüyor genelde. O yüzden ben battle denemek istiyorum. Buradan geleceğim, savaş oluştur diyeceğim. Kasa ekle diyeceğim. Buraya da maksimum bakiyemiz belli. Büyük ihtimalle ben buraya bir şöyle 4 yazalım hocam. Bakalım hangi kasalardan açabiliriz. Şöyle bir göz atalım. Hocam buradaki bu Restrict kasasından şöyle kaç tane, 7 tane koyalım, 14 dolar olsun, tamam mı? Bunu kullanıcılarla dedim. 4 kişi herkes açık, reserved yani underdog modda oluştur dedim. Bakalım gene olunca devam ettireceğim ben. Hocam MSV06 adında bir arkadaş geldi. Bir de 2 tane de bot çağırdık. Hızlısından başladık bakalım. Haydi bakalım güzel bir şey alabileceğiz mi buradan? Bakalım görelim. Güzel bir şey almayı ümit ediyoruz. Güzel yani 47 cent aldık. Şu anda <laughs> öndeyiz. Yo güzel güzel. Burada underdog açtığımızı unuttum, bir anda düşük çekmemiz gerekiyor. En kötüyü biz çekelim hocam hadi. Çek çek, benim bir sağımdaki çekti, onun bir sağındaki de çekti. Benim bir solumdaki de çekti. Gayet güzel gidiyorsunuz aslanlarım. Eyvah ah, bu pahalı diyecektim aynen. Neredeyse hepsinden daha pahalıyı çektik ama şu anda geçen yok bizi. Solumuzdaki güzel çekti. Biz daha fazla çektik anasını satayım. Son anda kaybetmesek iyi ya. Lan hadi lan oğlum, son kasada kaybettik ya.
Hadi güzel bir şey olsun bu. Çok güzel lan. Hepsi birden güzel bir şey çekti son anda. Ben bok gibi bir şey çektim. Allah razı olsun. Ben bunu çektim. Hepsi daha iyi şeyler çekti ve son anda bize geri tekrardan geldi. Underdog olduğu gibi için en kötüyü biz çektik ve dördününkinde biz topladık. 54 dolarımız oldu hocam. Bunları hemen satıp devam edelim videoya. Öyle sattık hocam. Gördüğünüz gibi direkt olarak bakiyemize geçti. Şimdi buradan ne yapabiliriz hocam? Şu kasalardan deneyelim az. Şöyle ikiliklerden falan denesek mi? Deneyelim. 3 tane şundan açalım. Belki güzel bir şey düşürürüz hocam. Kasalarda şansımız vardır belki. Bir deneyelim ya şansımızı. Güzel mi hiç bilmiyorum. Bir tane iki tane ABS, bir tane Black Tie diye bir şey çektik. Çok güzel. 6 dolar verdik. 17 dolar aldık. Bir ikili daha açacağım. Ben daha da zorlamayacağım. Büyük ihtimalle vermeyecek bunda. O yüzden çok da zorlamak istemiyorum. Bu güzel diye hatırlıyorum. 2 dolar vardı yanlış hatırlamıyorsam eğer. Yani buradan da 2-3 dolar aldık mı? Yok. Bok gibi çekmişiz. 2 dolar anca aldık. Gayet güzel hocam. Öncekinde ilk katından fazla katladık. O yüzden çok da sıkıntı yok. Burada vartak kısmından gelip yani bunları harcayabilirsiniz. Bu ne derseniz de diyelim ki yeniden doldur kısmına geldiniz. Yani yükleme yapacağınız kısmına geldiniz. NEKEC kodunu uyguladınız ya. Hani 100 attınız, 10 dolarda bedava aldınız. Bir de 500 tane mesela bu vartaktan alıyorsun ya da 1000 tane ya da 10.000 tane. Attığın miktara göre değişiyor. Bu vartaklarla da, ücretsiz olan vartaklarla da geliyorsun buradan. İstediğini yapıyorsun hocam. Mesela geliyorsun. Diyelim ki şu Blast kasasından açacağım ben bir tane. Şöyle bir tane açtık. Bakalım güzel bir şey alabileceğiz mi? Player 2'da dur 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 dur. Allah kahretsin. Player 2 ne kadar biliyor musun hacım? Player 2'nun 20'den başlıyor. Daha da yukarı doğru gidiyor da biz bok gibi çektik. Ben iki tane daha açacağım bundan. Şöyle 56 verdik. Bakalım. Buradan da güzel bir şey alırsak. Pink DTP'te kaymazsın aman değil mi? Çaktım seni. İşine gelmeyene kaymıyorsun derken gayet güzel. 22 doları da buradan tırtıkladık. Gayet güzel. 15 dolarla başladık. 88 dolarımız oldu bile. Bu vartakları almak için de yine NEKEC kodunu kullanabilirsiniz. Başka diğer kasalardan denesek mi denemesek mi bilemedim. Şu biz kasasından deneyelim bir 3 tane de. Hatta 4 tane atacağım bundan. Birden gaza geldim. Belki şundan düşürürüz. Blood in the Water. SSG bir tane. Bir de düşüyormuş lan. Buradan bizde öyle bir şans yok acı ya. Bizde öyle bir şans yok. Çok güzel. Bak 14 verdik, 24 aldık. Buradan da kar ettik. Bugün gayet güzel gidiyoruz. Şimdi biz yine kas savaşına gelelim. Buradan yine güzel bir kas savaşı oluşturalım. Bakalım güzel oluşturan var mı? Yok, bunlar bizi aşar. Güzel de yok. Buradan gelelim, kasa ekle diyelim. Şimdi hocam buraya yine yazalım. Maksimum 40'ımızı yazdık. Bakalım beğendiğimiz kasalardan ekleyelim. Güzel bir şeyler almayı deneyelim yeniden. Güzel bir katladık. 3 tane bu kasadan atacağım hocam. Bakıyorum başka ne var, ne atabiliriz. Bir bundan bir de Divinity atacağım. Şu şekil kullanıcılar 1 ve 1 herkes açık, klasik modda başlat dedim hocam. İnşallah buradan da güzel bir şey alırız. Dead Dead adında bir arkadaşımız geldi. Haydi bakalım. Dead Dead lan biz güzel bir şey alak ya. Sen alma be oğlum. Ne dedim bu işe? Ananı satayım. Az daha güzel bir şey verebilir misin? Az daha güzel bir şey verebilir misin bize? Tamam. Ama bunu en azından payleyecek, geri ödeyecek şekilde yaparsan bizi mutlu edersin.
Tamam, güzel gidiyorsun şimdilik yani. En azından bize kaybettirme anasını satayım derken bu güzel olması lazım. 4'e 6 mı? Ananı satayım. 2 dolar fark. Boku yedik biz. Yani aldık da yalandan aldık. 51 verdik. 51,5 geri aldık. <laughs> Hiçbir şey anlamadım. Ben aynısından bir daha oluşturacağım hocam. Sonra hemen geliyorum. Hocam aynısından bir daha oluşturdum. Bu sefer de Mokil 1 adında bir arkadaşımız geldi. Bakalım bu sefer de buna saplayabilirsek. Bak bu sefer gerçekten düzgün bir şey istiyorum. Çok güzel hocam. İşte bu ya. Yani 40 dolarlık USPS aradığımız şey kan buydu işte. Derken bir de Prince Dream mi düştü, ananı satayım. Bal akıyor bugün, bal bal. Vallahi diyorum bal akıyor, çok güzel. Tamam. Geri kalan da vermesen de olur. 50'lik kasadan şu anda zaten 120 civarı topladık derken. Aynen bir tane daha var. Bundan da güzel bir şey veriyormuş lan. Hadi bundan da ver. Yok. Tırtingen verdi. Gayet güzel hocam. 50 dolarlık kasa 130 ödedi. Yani ne bileyim, satsak mı satmasak mı bilemedim. Ya da bunları da satıp geliyorum bir kısmını. Hocam ben bir kısmını daha sattım ve geldim hocam. Ben buradan hemen devam ediyorum, tamam mı? Bakıyorum güzel bir şey var mı? Yok, ben bu dayınınkine girmem. Bu kadar da yüksekten girmem. Kimse kusura bakmasın. Buradan geliyorum. Ne oluşturacağım? Yine farm kasalarından deneyeceğim bir 3-5 tane. Veya max 30 desek ne olabilir hocam? Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakıyoruz. İki bu kasadan atsam. İki bu kasadan atsam. Başka ne atabiliriz? Pink'ten 2 tane atsak. Başka Black Panther'dan da 2 tane atalım hocam. Başka ne atabiliriz? 2 de bundan atsak. Gayet kafi oldu bence. Kaç oldu? 2, 4, 6, aynen 10 tane oldu. Kullanıcılarla 1v1 herkese klasik mod başla dedim. Bakalım gelen olacak mı? Gelen olunca hemen devam ettirelim hocam. Derken tam durdururken hocam Kello adında bir arkadaş geldi. Bakalım güzel bir şey vereceksin mi bize? Bize tabii ki derken herif çekti mi der diyecektim. Slate'in FN'sini çekip 18 dolarla başladık. Gayet güzel başladık şu anda. Tamam, Deagle'da daha iyi çektik. Sıkıntı yok. Güzel gidiyoruz şu anda. Herif hayvan gibi bir şey çekmezse şu an bizi geçemeyecek gibi. Burada öder artık herhalde hayvan. Yani kardeşim bir kere de ödüyorsan tam öde ya. 67 verip 70 alsam ben buradan ne anlayacağım derken 73 dolarlık bir tane point seri çektik. Gayet güzel oldu. Gayet güzel oldu lan. Bunu hiç beklemiyordum. 70 dolarlık keleşi çektik, gayet güzel. Şu anda 67, 140, 150 o civarda bir şey oldu ki. Yani daha da gelir belki. Bir ihtimal daha var hocam. Bu kasa da bazen iyi atıyor. Case Hardened bile almış olduğumuz oldu zamanında. Tamam, 7'ye 0 10, sıkıntı yok. Şu Jungle Spray'in 100 dolarlığı vardı bir ara, bize ondan düşmüştü. Yapacak bir şey yok. Gayet güzel oldu. 67 dolar verdik. 170 dolar aldık.
Ben daha da zorlamıyorum. 200 dolar yaptık hocam. Videoya başladık. Kaç dolarla? Videoya başladık 15 dolarla. Şu an oldu 200 dolarımız. Ben dediğim gibi daha da zorlamanın anlamı olduğunu düşünmüyorum. Bu videoyu burada noktalamak istiyorum. Sizler de oynayıp katlamak isterseniz promosyon kodu kısmından NEKEC yazıp uygula diyerekten ben gibi şansınızı artırabilir. Ekstra bakiye alabilirsiniz. Ekstra %10 yani 10.000 dolar at 1000 dolar al gibi mesela ne atarsan at %10'lu fazladan alıyorsun. Dediğim gibi 200 dolar değerindeki bıçak çekilişimin linki de videonun açıklamasında mevcut. O linkten gelip buradaki kodla 4 dolar veya üzerinde bir yükleme yaptıktan sonra buna katılmaya hak kazanıyorsun. Hem %10 bonus alıyorsun hem de paran yine sana kalıyor. Benim aldığım bir şey yok. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay hocam.